Bugün günlerden 18 Aralık Ankara gücü taraftarlarının adalet arayışları devam ediyor. Eksi derecelere düşen bir havada çok kalabalık bir taraftar topluluğu. Şu anda Tan Doğan Ankara gücü tesislerinin önünde kurdukları çadırda adalet nöbeti tutuyorlar. İçeride çok sayıda taraftarımız var. Şimdi onlarla dertleşeceğiz. Birazdan teknik direktör Emre Belezoğlu'nun da buraya gelmesi bekleniyor. Kendisinden de görüşlerini, fikirlerini alacağız. Takımın durumu hakkında bilgiler alacağız. Ee, biz de bu soğukta gelelim dedik. Taraftarlarımıza destek olalım. Onların seslerini duyuralım dedik. Gerçekten hiç kimsenin istemediği, çok talihsiz bir olay yaşandı ki Faruk Koca'yı tanıyan hiç kimse buna ihtimal bile vermezdi. Haftalardır hakemleri uyaran bütün takımlar Ankara gücüne bir anda düşman oldular. Ankara gücünün küme düşmesi için söylemlerde demeçlerde bulundular. 5 maçlık bir ceza verildi. Şimdi bununla ilgili taraftarlarımızın fikirlerini alacağız. Bakalım onlar ne diyor, ne hissediyorlar, bundan sonraki süreçte neler bekliyorlar. Hep birlikte onların dertlerini bir dinleyelim, seslerini dinleyelim. Bakalım ne kadar haklılar, ne kadar onların tarafında olacak çıkan kararlar. Faruk Koca ne zaman dışarı çıkacak, ne ceza alacak. Bunlar gibi konularda taraftarlarımızın fikirlerini alacağız. Şimdi hep birlikte Ankara Gücü taraftarlarının sesini dinliyoruz. Taraftarlarımızın sesini duyurmak için buradayız dedik ve şu anda eski Ankara Gücü Dernek Başkanımız Koray abimiz yanımızda. Abi şimdi önce senden başlayalım. Ee... Talihsiz bir olay yaşadık. Ee, herkesin hedef odanı Ankara gücünü oturtturdular. Ee, öyle tahmin ediyorum ki böyle bir fırsat kolluyormuş bütün herkeste. Ee, bizi çok yalnız bıraktılar ama maşallah taraftarımız kenetlendi. Bu zorlu günleri de atlatacak. Fikirlerinizi almak istiyorum abi. Ne düşünüyoruz? Bunun sonu nereye gidecek? Bundan sonra nasıl bir tavır sergilecek taraftarlarımız? Valla çok teşekkür ederim böyle bir program yaptığınız için. Zaten bunlar birbirinin fırsat kolluyorlarmış. Böyle bir şey kollamış. Olan bizim başkanımız oldu. Keşke bile yaşanmasaydı daha farklı da halletsek daha güzel olurdu. Ama bunun sonunu bırakmayacağız. Biz başkanımızın yanındayız. Sonuna kadar yanındayız. Ama ileriki zamanda göreceksiniz bu hakemlerden dolayı bizim haklı olduğumuz ortaya çıkacak. Göreceksiniz. Bize bugün baş kaldıran, bize ters hareket yapanlar bizim haklı olduğumu bize alt tutacaklar. Böyle dedim ki yani biz hakkımız takımın arkasındayız. Başkanımın arkasındayız. Bundan sonraki süreç nasıl devam eder? Ne tahmin ediyorsun? Vallahi bu süreç devam eder. İşte 5 maç, belki üç maça düşebilirler. Olan ola Başkanımız da işte en ufak güzel, gönlümüz o, hiç almasını isteriz ama ceza alacak gibi galiba, İnşallah almaz. E, bu şeyi böyle şekilde atlatacağız. Atla devam ediyoruz. Nöbet sonsuza kadar, kibetine. çıkana kadar nöbet, çıkana evet. kadar nöbet, sonuna kadar. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Tamam, abi. Biz teşekkür ederiz, abi. sağ olun. Evet, şimdi taraftarlarımızın yakından tanıdığı hepimizin abisi, hepimizin büyük Koray abi. Bugüne nasip oldu abi seninle röportaj yapmak. Keşke daha güzel günlerde röportaj yapsaydık. Bundan daha güzel bir gün olamaz. Tam kenetlendiğimiz bir an. Çünkü... Neden daha güzel olamaz? Şimdi Ankara Spor Kulübü Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda önder olan bir takım. Neden? Cephede futbolcularını şehit vermiş bir kulüp. Şimdi Türk futbolunda kurtuluşu için bir Hasan Tahsin lazımmıştı. O da Faruk Koca oldu. Ben memnunum. Türk futbolu adına memnunum. Çünkü Anadolu kulüplerinin ayakta durmaları için havuzdan ve maç gelirlerinden gelirlerle ayakta duruyor. Şimdi her hafta galibiyete göre prim veriliyor. Beraberle bir ayrı prim veriliyor. Ya hesap ettik 13-14 tane puanımız gitmiş. 13-14 puanla kaybettiğimiz parayı düşünebiliyor musunuz? Aylık kulübün 5 trilyonla masrafı var. Her Anadolu takımı bunun altında nasıl kalkacak? Sayın Ali, Fenerbahçe Kulüp Başkanı Ali Koç bir ay evvel bir böyle bir sesleşte bulunmuştu. Arkadaşımızın birisi bir tokat vuracaktı. Maalesef bizim başkanımız da sinirine hakim olamamış, yumruk vurmuş. Bundan sonraki süreçte kimse kimsenin emek hırsızlığını yapamayacak. Emek hırsızlığı yapılıyor benim futbolcularım alın teri çalınıyor sahada bunların önüne geçilmesi için demek ki böyle bir şeye gerekiyormuş çünkü neden Anadolu kulüplerinin hepsi de şimdi bizde beraber ne oldu şimdi tersine akmaya başladı tersine döndü rüzgar tersine döndü ya illa bununla mı olması gerekirdi hayır Futbol hakem arkadaşlarımız keşke daha adil davransalardı da olmasaydı ama demek ki adil değillermiş. E, şahsen tanıdığımız bir başkanımız Sayın Faruk Koca. eğer sorsan e, dünyada en son yapacak adam derim. Ama maalesef demek ki buraya gel geldiği zaman yapacak bir şey yokmuş. Türk futbolu adına ben memnun oldum olaydan. Türk Futbolu'nun kurtuluşu memnun oldum Hakem Camiası adına. Ben inanıyorum ki bundan sonraki süreçte Türk Futbolu çok şeyler kazanacak artık. Herkes şapka önüne görecek, koyacak. Başkanımızın bir röportajında diyordu ki biz ayrıcalık istemiyoruz, evet. adalet istiyoruz. Evet. Herkese eşit bir Hakem Camiası istiyoruz demişti. Ve bu camianın içerisinde de en çok hak kulüplerden biriyiz. Peki Koray abi bundan sonraki süreç nasıl işler, ne öngörüyoruz? Şimdi bundan sonraki sürecin nasıl işler? Bizim birinci amacımız burada başkanımızın bir an evvel aramıza katılması. Çünkü artık bu bir namus şeref meselesi oldu. Başkanımız için de bizim işimiz de içinde. Biz bu süreci Allah kısmet ederse başkanımız çıkana kadar burada gece gündüz nöbetimizi tutup çadırımızda çayımızı içip kahvemizi içip bekleyeceğiz ha. Türk futbolu adına süreci soruyorsunuz da onu nasıl diyelim? Ayın 24'ünde mi bir derbi var herhalde Türkiye'de değil mi? Bir derbi olarak İstanbul'da bir sonra katlandırılıyor. Orayı bekleyelim mi? Bakalım orada kimci yaklayacak şimdi? Yenilenin birisi. Yine M hakemleri konuşacağımız bir maç mı olacak? Ne yap, mı yap diyecek. Yeter diyecek. Onun için 24'ünü bekliyorum ben. Türk futboluna nasıl bir katkı sağlamış bizim başkanımızın bu hareketi? Ben 24'ünü merakla bekliyorum. Daha sonraki süreçte Allah büyük. Evet, Koray abi çok teşekkür ya, ederim. Sağ çok ederim. sağ ol abi Ayağ, görüşmek üzere. ayağınıza sağlık. Çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Çok Evet taraftarlarımızın nabzını tutmaya devam ederken şu anda 1453 Gençlik Derneği'nin başkanı Serkan Ülker yanımıza geldi. Kendisi de Ankara gücünün Yılmaz savunucularından ve tribünlerin e, en iyi taraftarlarından bir tanesi. Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Diyorum. Hoş bulduk Allah razı olsun. Ee, Sizinle üç sene önce bir röportaj yapmıştık ama <laughs> keşke daha güzel bir günde röportaj yapsaydık. İnşallah. Ee, başkanımızın yaşadığı talihsiz bir olay oldu. Herkesin kulübümüze saldırmaya başladığı bir evet. döneme denk geldik ve burada inanılmaz bir birlik beraberlik gördük. Eksi bir derecede şu Ankara soğuğunda taraftarlar inanılmaz kenetlenmiş bir vaziyette buradalar. Ee, ne düşünüyorsunuz yaşanan süreçle ilgili neler söyleyebiliriz? Vallahi şu anda biz Faruk başkanımızdan böyle bir şey beklemiyorduk, konduramıyorduk da Artık onun gibi bir sabırlı insan bunu nasıl yaptı? Biz zahiretler içindeyiz ama gerçekten de her maçta aynısını yapıyordu. koca Burada zaten herkes şu an ortamda şahit oluyorlar. Başkanın arkasında bir taraftar grubu var. Kulübünü sonuna kadar savunacak bir taraftar grubu var burada. Şimdi dediğimiz gibi bugün bunu yaşanmasına biz bir hayret içindeyiz ama sabırlarımız Anadolu kulüplerine zaten sanki memlekette üç tane takım varmış ki ve her sene aynı kişilerin üzerine oynamasına buna bir dur demek lazımdı. E Faruk Koca başkanımız da bunu yaptığı için yani tamam tebrik etmiyoruz ama yani buraya kadar kemiğe kadar dayanmıştı. Dayandığı için de yani biz her zaman başkanımızın yanındayız. Kulübümüz zaten 1910'dan beri bir güne kadar zaten sızadığımızdan da bellidir. Üzerimize oynuyor TFF. Sıdadığımız Ankara'da Türkiye genelinde ilk defa bir sızadı olmayan bir başkent. Yani bir bakın Diyarbakır'a bile kınadığım için söylemiyorum ya da Elazığ'a bakın, Kayseri'ye bakın statlarına. En son Ankara'ya yapılacak stat mıydı? Yani bu kadar üzerimiz oynama rağmen bu insanlar yine iyi susuyor, iyi sabır ediyor. Yani bunun için biz her zaman diyoruz başkanımızın yanındayız, kulübümüzün her zaman armasındayız. Biz birlikte daha güçlüyüz diyorum. Eyvallah başkanım. Çok teşekkür ederim. teşekkür ederim. Çok sağ olun başkanım. Sağ ol

Kuş bekler sigara Aklımdaki düşünce Acılıyor delice Sevmesinler zirveye we need Oh, <laughs> shit. Başka! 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 Seçimden en büyük başket diye. La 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 Günahları verseler, her şey senin deseler. Sanma ki terk ederim Ankara gücüm seni. Kafam bir inceden buna soğumuş bekler sigara. aklındaki ki düşünce aydınlıyor delice. Zehresinden zirveye en büyük başkent diye. Vallahi yalan saygılarım. Lay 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 Altyazı <laughs> M.K. Evet bugün sizlere taraftarların düşüncelerini, taraftarların şu anki duygularını e, yansıtmak istedik. Şansımıza bugün dernek başkanları da buradaydı. Onlarla da konuşup dertleşme imkanını bulduk. Hala Ankara gücü taraftarları ilerleyen saate rağmen tezahüratlar yaparak bir arada omuz omuza Ankara gücü kulübünü, Ankara gücü kulüp başkanını istifa etse de onlar hala Ankara gücü başkanımız diyor Faruk Koca'ya. Faruk Koca olan desteklerini devam ettiriyorlar. Onların duygularını, düşüncelerini kameralarımız ve mikrofonlarımız vasıtasıyla sizlere ve bütün Türkiye'ye duyurmak istedik. Düne kadar bütün hakemlerden şikayetçi olan camialar ne yazık ki artık Ankara gücüne düşman olmuş vaziyetteydiler. Ta ki düne kadar. Dünden itibaren Anadolu kulüplerinin birçoğu Ankara gücü taraftarlarına ve Ankara gücü spor kulüplerine destek mesajları yayınlamaya başladı. Başta Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olmak üzere pek çok kişi artık istifa seslerinin yükselmesini istiyorlar. Faruk Koca içinde adil bir yargılanma ve bunun sonucunda da adil bir beraat bekliyorlar. Yeniden e, takımın başına kulübün başına geçmesini bekliyor taraftarlar. E, bizden şimdilik bu kadar yine ilerleyen günlerde Ankara Gücü taraftarlarıyla birlikte olmaya devam edeceğiz. Bu tarz programlarımıza devam edeceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar.